Evet arkadaşlar, şu anda Papara Park'tayız. Stadyuma ulaştık. Sezonun açılışını yapacağız. Trabzonspor Kocaeli maçı bizim için de sezon açılışı oluyor. Güzel bir vlog hazırlamak, güzel bir video hazırlamak için emek vereceğiz. İnşallah da sezonun ilk maçını kazanırız. 2 sene önce de burada sezonun ilk maçında buradaydım, Antalya maçında. Onu kazanmıştık. Umarım bunu da kazanırız. Kadromuz hazır değil. Ama taraftar olarak biz hazırız. Burada
Ekonomi çok güzel abi. Ekonomi.
evet, dayı da sonunda gelebildi.
Ekonomi çok.
Hayranlarıyla fotoğraf çektiriyordu şurada. Zaman bulup gelebildi.
Vallahi herkese teşekkür ederim. Gerçekten en az 300-500 kişinin elini sıktım. Bütün kardeşlerime buradan selam olsun. İsimlerini tek tek söyleyemiyorum ama hepsiyle görüştük. Her gören sevgisini gösterdi. Hepsine şimdi videodan teşekkür ediyorum. Siz devam edin. Devam edin.
Devam edelim. Evet yani arkadaşlar, biz de inşallah bol puanlı Trabzonspor için şampiyon olacağımız, bizim de 100.000 aboneye ulaşacağımız sizlerin de destekleriyle bir video olur.
Ağzım bal yesin.
En büyük temennimiz Trabzon'un şampiyon olması, ikinci de 100.000 aboneye ulaşmak. Bunu yaparsak ne mutlu bize. İnşallah güzel bir sezon olur. Son haftaya kadar da şampiyonluk yarışı devam eder.
100 bin abone ulaşacaksın ya. Telefonunu çıkar bakayım. Bakayım telefonu.
Ya, dayı trollemeye gelmiş.
Telefonuna bakayım.
Dayının başla bir alakası yok, bizi trollüyor. Evet arkadaşlar, güzel bir video olacak. Kalktık Trabzon'a geldik sezon açılışı için. Siz de abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı falan da lütfen unutmayın.
Maçın skoru kaç olacak? Önemli olan bu.
Maçın skoru zor bir maç bekliyorum.
Maçın skoru.
Kocaeli yeni çıktı lige, direnecektir. Trabzon'la arasında bir çekişme var. 6-0 kazanırız.
Yok arkadaş. Kürşat biraz işi abartmış. Maçın skorunu ben zaten videoda söyleyeyim size. Önden söylüyorum ama siz sonradan izleyeceksiniz. 5-0. Gol yemeyiz. 5 gol atarız. Maçı biz kazanırız.
Çok abartmışım ya.
Abarttı tabii. 6.
Çok abartmış. 6 5 olur da 6 olmaz, doğru.
Şimdi içeri geçiyoruz. Videoda görüşeceğiz. Bol bol beğeni, like, başka ne? Yorum.
Yorum bir de.
Bir de yorum atın.
İçeride DJ var ha. 2 tane bayan.
Ne diyecek?
1 numara Çakır, 5 numara Levent Güçlü, 9 numara Antony, 15 numara Stefan, 19 numara Özgür Endaç, 20 numara Vargas, 22 numara Alexander, 26 numara Jabol, 30 numara Paul, 44 numara Aseni ve 70 numara Kazım. Yedek oyuncular 88 Ahmet Can Yıldırım, 6 Batista Mendy, 7 Edin Visca, 10 Muhammed Çam, 11 Ozan Tufan, 14 Danilo Sikan, 29 Serdar Saatçi, 74 Salih Malkoçoğlu, 77 Ahmet Komşu.
Trabzon!
Hadi be! 2 dakika oldu, hala gol atamadık ya. Uyuz oldum ya.
Lan ne var ne? Sarı mı?
Ben olmam. Hayır, ben öldüm.
Trabzon! Trabzon! La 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 la.
Kaçmaz. Kaçmaz. Ben atardım. Ben atardım.
Koyuyorlar ha.
Uğraşın! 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 Allah belanı versin. Allah belanı versin. <laughs> Bayrağımızın altından bak video çekiyor. Ama gol olacak göremeyeceğiz. Karantina. Karantina alacağız. Geri ver, geri ver.
Alkış, alkış, alkış.
Felipe Augusto.
Adamı oldu.
Müsabaka
Hakem ya, daha ne uzatıyorsun ya?
Çok baskı yedik ya.
Basacağız onları. Basacağız. Ben söylemiştim. Maçı kazanacağız. Her türlü bu maçı alacağız ve aldık. Şampiyonluk yolunda bir tane engeli aştık. Bundan sonra şampiyonluk yolunda hiçbir engele takılmayacağız. Bütün maçları kazanmamız lazım. Kazanan şampiyon oluyor.
Kadın doyamadı ya.
Evet arkadaşlar, maç sona erdi. 1-0 kazandık. Sezonun ilk maçı. Takım daha hazır değil. Transferler hala yapılmadı. Çok geç kaldı transferde Trabzonspor. Çok iyi oynamamıza rağmen en azından kazandık. Mutluyuz. Ama daha farklı bir olaya değinmek istiyorum. Tam 45 dakikadır şu anda stadın otoparkından çıkmaya çalışıyoruz. Buna artık bir çözüm bulunmalı. Yani her geldiğimizde aynı şey. Daha bir adım atamadık. Olduğumuz yerde duruyoruz. Buna bir çözüm, yani yetkililer artık yeter gerçekten. Bu her maç her maç artık ayyuka çıktı. Burası stat dolduğu an hiç kimse çıkamıyor. Neyse, sağlık olsun, yapacak bir şey yok, bekleyeceğiz. Dayı da şu anda şöyle gözükmüyor <laughs> ama arkada yorgunluktan uyuyakaldı. O yüzden kapanışta yok arkadaşlar. Sezon başladı. Artık bundan sonra tüm videolarla sizlerle birlikte olacağız. Hepinize çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve artık lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.